Herkese merhaba arkadaşlar. Göklerin Sırrı 3 hikayesinde 19. bölümle devam ediyoruz. Yaşasın Azrail, gerçek şeytan. Bölüm açılırken videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Malek rotasındayız. Bölüm 19 Anlaşma ve Bedeli. Audrey, bakalım Lane'le buluşmayı onların açısından da verecekler mi? Yoksa dönmüş gibi mi verecekler? Uyarı, bu bölümde kendine zarar verme ve şiddet içerikli tasvirler bulunmaktadır. Lütfen dikkatli bir şekilde okuyun. Taht odasının zemininde kıvranarak Şefa Malum'un Lane'in bana aktardığı her şeyi emmesini bekledim. Nefret dolu bir görüntü acıyı yarıp önümde belirdi. Sanki tek bir karanlık yaratık yetmezmiş gibi. Sen her zaman insanlara yanlış umutlar verdin Audrey, çocukken bile. Bodrum'daki misafirimizi hatırlıyor musun? Seni gördüğünde onu özgürleştireceğine inandı. Ve onu almaya aşağı indiğimde bir anlığına gözlerinde inanç gördüm. Dua ya da kırbaçla ona aşılayamadığım bir inanç. Sen tesadüfen orada bulunarak ona bu duyguyu verdin ve sonra da onu elinden aldın. İnan bana Audrey, ölürken nefret ettiği ben değildim. Sendin. Ay, bu babamız da tam bir manipülasyon ustası. İnsanların günahları içimde çalkalandı benimkilerle karışarak. Babamın bana nazikçe hatırlattığı günahlar. Sen her zaman insanları destekledin. Peki ya şimdi? Seni domuz gibi pislikleriyle doldurdular. Hoşuna gitti mi? Şefa malumun ağır, düzensiz nefes alıp verişinin iğrenç sesi babanın sesini bastırdı. Geçmişten gelen nefret dolu sesiyle şimdiki zamanın zorlu boğuk kırıltısı arasında sıkışıp kalmıştım. İkisini de duymamak için tek yol buysa sağır olmak istedim. Ne zaman doyuma ulaşır ve beni bırakır? Bayıldım ve ancak memnun, doymuş bir fısıltı salonu doldurduğunda kendime geldim. Şefa, günahların bekçisinin ölmesini planlamıştı ama o ölmedi. En zayıf yaratıkların bile değersiz kardeşimizi kandırabilirdi. Kahkahalarla gülerek bana seslendi. Hadi Audrey, kalk ve sevin. Bir şekilde ayağa kalkmayı başardım. Sendeledim. Kafam hala çınlıyordu. Vücudum ağrıyordu. Ama bu rahatsızlık diğer insanların günahlarının bende bıraktığı yapışkan, iğrenç hisle karşılaştırıldığında hiçbir şeydi. Artık alçak yaratıklara elini uzatıp dilenmek zorunda kalmayacaksın. Artık kirli su birikintileri yok. Artık berrak bir akarsu var. Ve biz ondan içeceğiz. Ay, berrak akarsu senin metabolizmanı bozar. Sana anca kirli su. Bir süre durduktan sonra düşünceli bir şekilde şöyle dedi. Lane, onunla şahsen tanışacağım gün gelecek. Ha, ona da göz diktin ve hayat veren nemi kendi dudaklarımla tatma fırsatını kesinlikle geri çevirmeyeceğim. Nasıl? Ama önce o dudakları geri almam lazım. Bütün vücudumu geri kazanmam. Titredim. Tanrım Lane. Burada, orada olduğundan daha fazla eğleneceksin.
Fiziksel formunu geri kazanmak için bir nedeni var. Ve o güne kadar onu karanlığı sevmesi için ikna etmelisin. Böylece bana çekilsin, anladın mı? Kısa süreli temasımızı ve günahların ondan bana geçtiğinde olanları hatırlayarak tereddütle başımı salladım. Lane'in tüm bu pislikler için fazla saf olduğunu hissettim ve Şefa Malum'un isteği neredeyse imkansız görünüyordu. Yine de kendi sözlerime inanmadan konuştum. Yapacağım. Harika. Tanrım sessiz kaldı ve ben de beni rahatsız eden soruyu sormaya cesaret ettim. Cassiel'in ailesine ne olacağını sorabilir miyim? Onlar da bizim saflarımıza katılacaklar Audrey. Ama onlar hakkında yanılmışsan derini yüzüp bu salonda onların yanına asacağım. Yapma ya. Sence bu adil olur mu? Yutkunarak zayıf bir sesle fısıldadım. Elbette, teşekkür ederim. Yarın şafak vakti sen ve müttefiklerimiz Azrail'i ziyaret edeceksiniz. Ve ona basit bir mesaj ileteceksiniz. Cehenneme düzen getirmezse Torando ile aynı kaderi paylaşacak. Ve çok daha değerli bir iblis tahtı ele geçirecek. Lucifer mı lan? Sadece ölüm arzusuna sahip biri, güce takıntılı şeytanı tehdit edebilir. Bir ölümlü tarafından tehdit edilmek onu çok heyecanlandıracaktır. Eğilerek gitmek için izin bekledim ve sonunda lanetli salondan ayrıldım. Bir süre sonra. Kendimi geniş banyoya kilitleyip aynadaki yansımama boş boş baktım. Yüzlerce insan içimden geçti. Göğsümde bir delik bıraktılar, onu kirlettiler ve şimdi bu kirlenme tüm vücuduma yayılıyordu. Bunu asla yıkayamam. Bilinçsizce kollarımı kaşıyarak lekenin yanığını hissedebiliyordum. Ve aynadaki görüntü yorgun zihnimin yansımasıydı. Vücudum siyah çizgilerle kaplıydı. Ay, ne oluyor? Lekeleri silme girişimim başarısız oldu. Kir iyice yerleşmişti. Derimle birlikte soyarak tırnaklarımı kalın pisliğin içine gittikçe daha derine batırdım. Ama pislik sadece daha da büyüyordu. Canlı bir varlık gibi atarak boğazıma kadar yükseldi. Beni tamamen yutmak istiyordu. Bu gerçek mi yoksa deliriyor muyum? Günahkar kir dudaklarını yaladı. Boğazıma döküldü ve oksijeni kesti. Nefes nefese boynumu kaşıyarak küvete tökezledim ve neredeyse suda boğuluyordum. Audrey, Azrail'i görme vaktin geldi, iyi misin? Ulan ölüyoruz, <laughs> gel yardım et, ne iyisi Azrail'i. O endişeli sesin tınısı beni deliliğin derinliklerinden çıkardı. Pislik kayboldu. Suyu öksürerek sanki görünmez bir şey beni aşağı çekmeye çalışıyormuş gibi küvetin kenarını sıkıca tuttum. Aklımı kaçırıyorum. Kan izlerini silerek onu sakinleştirmek için aceleyle konuştum. İyiyim, hemen çıkacağım. Ayak sesleri uzaklaştıktan sonra sudan çıktım ve bulabildiğim ilk kıyafeti giydim. Giysiler iyileşmeye başlamış yaraları gizledi. Aynaya bakmadan saçımı aceleyle kuruttum ve seyircilerin olduğu salona gitmek için odadan fırladım.
Şurada Malek'le bir sahne daha yazamaz mıydınız? İlla her güncelleme bir sahne mi olmak zorunda? Kurtulduktan sonra Azrail önce eski kalesini ele geçirdi. Ardından uzun zaman önce gücünü elinden alanları avlamaya başladı. Birçoğu kaçmayı başardı. Bunu yapacak kadar zamanı veya zekası olmayanlar kendini şeytan ilan eden kişiye boyun eğmek zorunda kaldı. Kafaları artık tören salonuna giden koridorun duvarlarını süslüyordu. Hükümdara sadık olmanın ne kadar önemli olduğunu hatırlatmak için. Bir başka ölü yüze bakmak için duran David, sesinde hüzünle şöyle dedi. Kahretsin, onu tanıyordum. Glyph ile sarhoş olur ve ben çocukken bana türlü türlü hikayeler anlatırdı. Girişte sert askerler bizi bekliyordu. Karanlığın tanrısının elçileri bile öylece içeri girip görüşme yapamıyordu. Tek tek gelin, kontrol edeceğiz. Babam sana beni de elle yoklamanı mı söyledi? Sana karşı özellikle titiz olmamızı emretti. Müthiş bir baba oğul ilişkisi. Mikael askerlere ilk yaklaşan oldu. Kırmızı renkte parlayan maskenin göz yarığına baktı. Acele edin, fazla vaktimiz yok. Emredici sesi askerler onun emrinde olmasalar da hızlanmalarını sağladı. Parlaklık kaybolduğunda asker ikinci aşamaya geçerek baş meleği aradı. Bitti, girebilirsiniz. Mikael olduğu yerde kaldı ve Rafael'e baktı. Devam et. Asker meleği ve David'i kontrol ettikten sonra bana döndü. Ona dokunmayacaksın. Askerin yumruklarını sıktığını fark edince kendi kendime şaşırarak sırıttım. Burada güvenlik kontrolleri genellikle farklı şekilde yapılıyor olmalı. Emre itaat etmem gerekiyor. Sesi endişesini ele veriyordu. Açıkça onu daha çok kim korkutuyor karar vermeye çalışıyordu. Misafirler mi, Azrail mi? Zavallı adam. Görünüşe göre bu emre uymayacaksın. Ve uslu durursan Azrail bunu öğrenmez. Askerin korkusu ve şüpheleri daha da arttı. Son kez söylüyorum, ona dokunmayacaksın. Arkadaşlarımdan yayılan güç açık tehditle birleşince işe yaradı ve asker kenara çekildi. Umarım bunun sonucunda kafası duvarları süslemek zorunda kalmaz. Tören salonu bizi aynı yüzsüz askerlerle karşıladı ve hükümdar yoktu. Muhafızları kenara iterek eski bir tanıdık bizi karşılamaya çıktı. Gece kutsanmış olsun. Sevgili müttefiklerim, Azrail bugün kötü bir ruh halinde. Dikkatli olun. Gerçekten mi? Ne oldu? Lucifer kale kapısında ona bir mesaj bıraktı. O korkunç zamanlarda onu bağlayan o sembol. Kahkahasını zorlukla bastıran David sordu. Babam kendi evine girmekten korkuyor muydu? Gerçekten gülmemelisin David. Lanet sembolü kanımızla örtmememizi isteyeceğini sandık. Sonrasında saatlerce odalarda dolaşıp var olmayan bir tuzağı aradık. Ah, bu çok saçma. Fidero çoktan öldü ve o olmadan sembol sadece bir çizim. Hiçbir gücü yok. Hala Lucifer'a şapka çıkarıyorum. Çok komik bir şaka.
Ne sandınız Lucifer'ı? Salonun ortasında bir masa vardı ama ev sahibinin yokluğunda kimse masaya oturmaya cesaret edemedi. Sanki yerin altından yükseliyormuş gibi karşımıza çıktı. Ah sevgili Astrayalılar. Çok mutluyum. İçeri gelin oturun, kapıda durmayın. Etrafımızda dolaşan iblis açgözlü bir şekilde yüzlerimize baktı. Küçük Audrey. Büyümüş gibisin, çok ciddi görünüyorsun. Ölüm sana yakışıyor. İltifat etmeyi bilmiyorsun, sus o zaman. <laughs> Küstahça dumanlardan geri çekilirken neredeyse sandalyenin yüksek sırtına çarpıyordum. Acımasız iblis üzerimde beliriverdi. Astrayalılarla yeniden bir araya gelmek nasıldı? Gözlerini açtığında ağladılar mı? Ay <laughs> sen çok komiksin ama. Ne istiyorsun? Aramızda iyi bir mesafe koyan şeytan daha da alçak sesle konuştu ve sözlerini duyabilmem için ona yaklaşmamı sağladı. Seni ışınladığımda ne olduğunu anlatmamı ister misin? İnsanların duygularıyla oynamaktan çok zevk alıyor. Pekala anlat. İblis uzak duvara süzülerek el gibi görünen şeyle beni çağırdı. Ateşli kırmızı gözleriyle bana bakarak heyecandan sesi titreyerek fısıldadı. Bu görülmeye değer bir manzaraydı Audrey. Malek çok sonra seni ziyarete geldi. Arkadaşların çoktan cesedini tabuta koymuştu. Onun acısını hissedebiliyordum ama öfkesi ve nefreti çok daha belirgindi. Sessiz, buz gibi, tıpkı vadi gibi. Köşede saklanarak merak edip durdum. Küçük suçlu ekibini öldürecek mi, öldürmeyecek mi? Sonuçta onu senin çekici bedeninden mahrum bıraktılar. Sınırsız şehvetini sana dökme şansından mahrum bıraktılar. Sonuçta böylesine aşağılık bir yaratıktan bu kadar kişisel bir şey duymak hoş değildi. Onu durdurmak istedim ama iblis etrafımda dönüp durarak uzaklaşmamı engelledi. Dürüst olmak gerekirse senin cesedinin yanına uzandığında şaşkına döndüm. Seni kucakladı ve kimseyi öldürmedi bile. Zavallı. Sıkılmış iblisi eğlendirmek için hiçbir şey yapmadı. Ama ona Astrayalılara hala kin besleyip beslemediğini sormalısın tabii onları önemsiyorsan. Gerçi her türlü karanlığa ne kadar kolay bacaklarını açtığını düş... Ne? Kim açıyormuş be? Bu iyice bunun şirazesi kaymış. O tatlı adamları neden yanında tutmayasın ki, değil mi? Püh! Seni kaybetmek ona çok acı verdi. Kapa çeneni. İblis gülerek benden uzaklaştı ama hemen geri geldi. Onlara çok mu kızgınsın? Dirilişin sana verdiği tüm acılar için intikam almana yardım etmemi ister misin? İşte bu. Bu yüzden bu gösteriyi başlattın. Güç ve ölümsüzlük kazanmak için delirdiğimi mi düşünüyorsun? Belki de karanlığı kontrol etmeyi öğrenip o iğrenç dilini koparmalıyım. Of, ne kadar da hırslısın. Bu hoşuma gitti. Çok huysuz oldun Audrey. Kendime daha yaşlı bir vücut çalmanın bir yolunu bulacağım. Böylece benimle daha çok konuşmak isteyeceksin. Hangi cinsiyeti tercih edersin? İğrenç. Meslektaşlarımın hafif endişeli bakışlarını fark edince masaya geri döndüm.
Melankolik bir şekilde bir yandan diğer yana sallanan iblis beni takip etti. Azrael girişte duran aynı yüzsüz iblisler tarafından çevrelenmişti. Bize ağır, sözsüz şüphe dolu bir bakış atarak hafif bir aksanla konuştu. Gece kutsanmış olsun. Askerler şeytanı masaya götürdüler ve onun iki yanında durdular. Gerçekten de kutsandı Azrael. Bizden oldukça uzakta duran şeytan. Sesini yükseltmeye bile tenezzül etmedi. Onun sessiz, zehirli sesini duymak için neredeyse nefesimizi tutmak zorunda kaldık. Bu ziyareti neye borçluyum? Kimse tek kelime etmedi. Tüm gözler üzerimdeydi. Sonuçta onun iradesini taşıyan benim. Yüksek adaptasyon yolu. Yavaşça ayağa kalkarak Azrail'e döndüm ve onun kadar sakin ve dengeli bir sesle konuştum. Şefa malum cefennem ne ya? Cehennemdeki durumdan memnun değil. İblisler Tanrımız adına her an savaş alanına gitmeye hazır olmaları gerekirken çok huzurlu yaşıyorlar. Tahtı korumaktansa bir ordu kurmalısın. Azrail'in yüzüne kasvetli bir gölge düştü ama benim sözümü kesmedi. Asker alımı nasıl gidiyor? Torendo'nun savaşçıları ne durumda? Şeytana hakkını vermek zorundaydım. Kötü haberi verirken bile soğukkanlılığını korumuştu. Tarikat hepsini öldürdü. O zavallı yaratıklar karşı koyamadılar bile. Bir sonraki sözleri söylemesi çok daha zordu. Cehennemde hala benim mutlak iktidarımı tanımayan iblisler var. O Lucifer'ın bir kısım tebaamı kaçırdığını duymuşsunuzdur. Kendine bir taht kurmaya cüret etti. Bir an kontrolünü kaybeden Azrail masaya yumruğunu o kadar sert vurdu ki masa çatladı. O lanet olası sanki hükümdar gibi davranarak o tahtta oturup emirler yağdırıyor. Dişlerini gıcırdatarak sesini tekrar alçalttı. Cennet ve cehennemdeki tüm ölümsüzler beni şeytan olarak tanımalı. Elbette bütün dünya önünde diz çökene kadar rahat etmeyeceksin. Ve onları savaşa sokmak için bir kırbacınızın olması gerekiyor. Herkes yorgun, kimse ölmek istemiyor. Öyleyse zorla. Sonuç almamız gerekiyor ve bunu nasıl başardığın önemli değil. Hala tam ölçekli çatışmalara çok var. Şimdilik farklı davranabiliriz. Nasıl? Onları sırtlarından bıçaklayarak mı? Sanki oğlunu şimdi fark etmiş gibi Azrael ona gizlemeye çalışmadan tiksinti dolu bir bakış attı. Tam olarak öyle değil. Birini sırtından bıçaklamak, kendi babana ihanet etmek ve düşmanlarla birlikte ona komplo kurmaktır. Artan gerginliği görmezden gelen Mikael şöyle dedi. Doğrudan çatışmadan kaçınarak liderleri hedef almak bir lüks. Bunun bedelini ödemeye hazır mısın? Şefa maluma sadakatimi ve ünvanımı layık tek kişinin... Şefa maluma sadakatimi ve ünvanıma layık tek kişinin ben olduğumu kanıtlamak için mi? Elbette. İlk hedefimiz kim? Sanilo'nun bize verdiği isimler aklıma geldi.
O kadar çok vardı ki. Listeden birini seçip bir canlıyı avlamaya nasıl başlayabiliriz? Bütün bu süre boyunca sessiz kalan Rafael aniden sohbete katıldı. Tarikat üyelerini öldürmekten daha önemli bir mesele var. Torrendo yakalandı ve yakında ona işkence etmeye başlayacaklar. Tarikatın onun hafızasını silmesini engellemeliyiz. Azrael parmak uçlarıyla masaya vurarak aniden gülümsedi. Bu gülümseme o kadar çılgın ve uygunsuzdu ki kendimi rahatsız hissettim. Fazladan kandan asla zarar gelmez. Bir taşla iki kuş vurmuş olacağız. Gözden kaybettiğim iblis Azrail'in sol omzunun arkasında belirdi. Dinliyorum yüce ve korkunç olan. Ay bu çok komik ya. Yüce ve korkunç olan ne? Tek hamlede düşmanımızı ve müttefiklerimizi ortadan kaldır. Her zamanki gibi hızlı ve sessizce. Baba. Oğlunu görmezden gelen Azrail İblisin yanan gözlerine baktı. Karşılığında ne isteyeceksin? Bana ne verebilirsin? David'e doğru rahat bir hareketle şeytan şöyle dedi. Ödeme olarak mirasımı alabilirsin. İblis David'in yanına yaklaşarak bir muhafız gibi arkasında durdu. Soyunun son üyesini almamı mı öneriyorsun? Hayatta olmaz. Yarın ölürsen Azrail. O zaman bizi kim dinleyecek? Ayrıca çocuk hala bize borçlu. Onun küçük çetesini Karlı Vadi'ye götürdüm. Öyle değil mi David? Kızaran şeytan oğluna saf nefretle baktı. Seni velet, yıllardır hapiste çürüyorum ve sen iblisten bunu mu istedin? İkinci oğlundan seni serbest bırakmasını isteyebilirdin. Ona ne söz verdin? David cevap vermedi ve Azrail sorusunu tekrarladı. Ne söz verdiğini söyle. Yemin ederim yoluma çıkarsan David, hiç doğmamış olmayı dileyeceksin. İblis gülerek baba ve oğlun arasına girdi. Azrail, sakin ol. David senin tahtını istemiyor. Ve ben de her zamanki gibi senden sadece cüzi bir miktar alacağım. Farkına bile varmayacaksın. Faiz yok. Ne de olsa sen benim eski dostumsun. Anlaştık mı? Azrail yırtıcı bir gülümsemeyle dumanlı elini salladı ve iblis ortadan kayboldu. Şefa malumun memnun olacağından eminim. Ne kadar sürede geri dönecek? Yakında hepiniz burada bekleyebilirsiniz. Azrail hizmetçilere işaret ederek glift ve şarap getirilmesini emretti. Sonra kimseye özel olarak hitap etmeden açıkladı. Felonya nasıl? Şefe malumun yararına çalışıyor. Azrail gülümseyerek tüm bardakların doldurulmasını bekledi. Kendisi hiçbir içkiyi içmedi. Düşünceli, meraklı bakışlarının üzerimde kaldığını hissedebiliyordum. Belki de bir konuşma başlatmalıyım. Azrail ile konuş. Kaşlarımı kaldırarak ona baktım ve konuşmaya istekli olduğumu ifade ettim. Azrail zihninde açıkça yer etmiş olan düşüncesini büyük bir zevkle dile getirdi. Bizim topraklarımıza ayak basan ilk ölümlü sen değilsin biliyorsun. Görünüşe göre bu bilgiyi ilginç bulmuştu. Omuz silktim. Yakında cennette dolaşan insan kalabalıkları olacak. Evet duydum ama demek istediğim o değil. Ölümsüzlüğü kazanan ilk insan günahlar çölünde yaşıyordu. O benim ve David'in uzak atasıydı. Binlerce yıl önce büyük ve zengin bir şehir kurdu.
Bütün adalardaki ölümsüzler onun küçük dünyasının bir parçası olmayı hayal ediyorlardı. Ama Şefa, bir insanın yüce bir insan haline gelmiş olmasının utancını silmek için onun adını tarihten sildi. Hayalleri yüzünden. Bir insan bir tanrıyı mı engelledi? Buna inanmak zor. O son derece hırslıydı ve Tanrı'nın iradesini aşarak ölümsüzlüğü kazandı. Ama bu beni daha da meraklandırıyor. Şefa Malum'un himayesinde olan sen, bu dünyaya ne vereceksin? Azrail'in sözleri beni duraksattı. Ölüm ve acı dışında ne verebilirim ki? Ancak ilginç bir düşünce hala bana oldukça parlak geliyordu. Bir ölümlünün ölümsüz torunları mı vardı? Nasıl? Bu da nereden çıktı? Dünya sürekli değişiyor, tanrılar ölüyor, insanlar ölümsüzlük kazanıyor. Birisi sana kanat vermedi diye kendini küçümseme. Hırslı ol ve hayallerinin seni götürdüğü yere kadar git. Aslında bir zamanlar kanatlarım vardı. Beni uçuruma ittiğinde ortaya çıktılar. Bu beklenmedik düşünce çok önemli olmasına rağmen bugüne kadar aklıma gelmemişti. Sonunda zihnimi aydınlattı. Karanlık benim kanatlarımdı. Yani kanatlarım var. Şimdi onları nasıl çağıracağımı bulmam gerekiyor. Yeni dünya hakkında giderek daha fazla şey öğreniyorsun. Her türlü bilgi yararlı olabilir. Sonunda bana olan ilgisini kaybeden Azrael, Mikail'e döndü. Naum'un ölümü için üzgünüm. O birçok iblis için bir kardeş gibiydi. Mikail çenesini sıkarak soğuk bir sesle şöyle dedi. O onların kardeşi değildi. Açıkça gösterdiği düşmanlığı umursamadan Azrael oğluna döndü. Akrabalardan bahsetmişken, David madem dokunulmazsın belki de soyunu devam ettirmeyi düşünmelisin. Ne bu soy merakı? Kasiel'in ailesi de böyleydi. Kabul edilebilir bir şeytan seç. Mirasçılara ihtiyacımız var. David'in gözlerinde kırmızı bir alev parladı. Henüz tahtta yerini sağlamlaştıramamışsın ama şimdiden tahtı kime devredeceğini mi düşünüyorsun? Lütfen aptal olma. Anlaşmalar yapmak için onlara ihtiyacım var. Bildiğin gibi artık soyu devam ettiremem. David koltuğundan kalkarak yoluna çıkan askerleri görmezden gelerek babasına doğru yürüdü. Azrail'e ulaşmadan hemen önce durdu ve aniden konuştu. Senin gibi birine torun sevinci yaşatmaktansa kendimi öldürmeyi tercih ederim. David'den uzaklaşan Azrail, oğluna bakmak bile hoşuna gitmiyormuş gibi yüzünü buruşturdu. Sanki sana hayatının aşkını ayaklarımın dibine atmanı ve aptal kızları hamile bırakmamanı istemişim gibi davranıyorsun. Sen her zaman çok merhametli oldun. Hızla soğukkanlılığını yitiren David homurdandı. Ah, kalbim herkese açık değil baba. Orada yeri olmayanlara ne yaptığımı göstereyim mi? Mikael de ayağa kalktı. İblise yaklaşan baş melek onun kolunu sıktı.
Çok heyecanlanıyorsun. O tam bir pislik. Mikail'in gözleri onun da aynı fikirde olduğunu açıkça gösteriyordu ama David'in dişlerinin arasından öfkesini dışarıya vuran tek şey bu değildi. Baş melek ona bir şey fısıldadı. O kadar yumuşak bir sesle ki ben duyamadım. Ne dedi? David zoraki bir gülümsemeyle yanındaki askerlere döndü. Aile kavgaları, çocuklar, sakin olun. Bir sandalyeye düşen iblis duvara baka kaldı. Mikail her ihtimale karşı yanına oturdu. İblisi bekleyişimiz uzayıp gidiyordu. Herkes planın başarısız olması durumunda ne olacağını düşünürken gerginlik her saniye artıyordu. Ve talihsiz çocukları ele geçirmeyi seven o dumanlı iblis ne yapabilir ki? Kendime bu soruyu sorarken iblisin gerçekte ne kadar güçlü olduğunu ilk kez merak ettiğimi fark ettim. Azrail'in tahta çıkmasına yardım etti. Şeytanın yüzüne bakarak duygularını anlamaya çalıştım. Beklenmedik bir şekilde yüksek sesle sordum. İsteğini yerine getirmek karşılığında senden ne alabilir? Hükümdarın yüzünde hiçbir tedirginlik belirtisi yoktu. Sessiz sessiz ve sakindi. Onunla o kadar çok anlaşma yaptım ki artık beni şaşırtması imkansız. Ona doğmamış çocuklarım, duygularım ve anılarımı verdim. Onun kurnaz gözüne çarpanları ona gönderdim. Daha ne kalmış? Hiçbir şeyin kalmamış. Eminim bu sefer çok zayıf, genç ve tereddüt eden Azrail hızla gözlerini kırptı. Ve acı ve çaresizliğin korkunç bir ifadesi aniden yüz hatlarını bozdu. Sessiz bir çığlık atarak ağzını açan Azrail ayağa fırladı ama yerinden kıpırdamadı. Gözleri kan çanağına döndü. Sonra buharlaşarak geriye sadece siyah, boş göz çukurları bıraktı. Ne? Gözlerini mi istedi? Oha! Ya bu kadar da taht için açgözlü olmamalısın ya. Kanım dondu sondaki şeyi görürken, görünce yani. Bölüm de kısaydı arkadaşlar. Yeni bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.